Meteorolojinin uyarı verdiği kentlerden biri olan Karabük'te yüksek kesimlerden kar yağışı yoğun bir şekilde devam ederken Osmanlı kenti Safranbolu'da etkili olan kar yağışı sonrası ortaya güzel manzaralar çıkarttı. Kar hasretini yedirenler hem bu eşsiz güzelliğin karşısında fotoğraf çekildi hem de karın tadını doyasıya çıkardı.
Ben, ben seni korumayacağım ama.
Konakların beyaz örtüyle kaplandığı kentte şiddetini artıran kar yağışının belirli aralıklarla gece geç saatlere kadar devam edeceği uyarısını bulunan meteoroloji, vatandaşların oluşabilecek sıkıntılara karşı tedbirli olmalarının noktasında uyardı.
Annem yardım.